Eğimli yüzeyler barındıran parçaların üç görünüşlerinin örneklerini çizmeye devam ediyoruz. Şu açıdan ön, buradan yan ve buradan üst görünüş çizeceğiz. Öncelikle çizimi yapacağımız iz düşüm düzlemlerinden bir miktar uzağa bir temel belirliyoruz. Evet. Şimdi ön görünüş. Ön görünüş buradan bakacağız. Ne göreceğiz? Bir tane L yüzey ön görünüşte ve onun üzerinde bir tane üçgen yukarı içeriye doğru giden, buna 1 diyelim. Şu 2 numaralı yüzey, devamında arka tarafta şu 3 numaralı yüzeyi görmemiz lazım. Evet, önden görünüşte alt kenarı 27 milimetre. 27 milimetre hemen işaretliyorum ve bir ince çizgiyle taslağı hazırlıyorum. Sonra parçamızın yüksekliği ne kadar? 27 milimetre. Köşeden 27 milimetre, biraz kısa kalmış. Uzatalım. 27 milimetre işaretledim ve hemen taşıma işlemine devam ediyorum ki çift iş yapmayayım. Evet. Şu anda L'nin bu alt ve sağ yan kenarları belli. Ne belli değil? Şuradaki L'nin sola doğru olan mesafesi ne kadarmış? 9 milimetre. Şuradan 9 milimetre içeri gideceğiz. L'nin alt kenarını takip ediyoruz. Şuranın yüksekliği 9 milimetre de o. Hemen işaretliyorum. 9 milimetre ve diğer 9 milimetre. Hemen çiziyorum. Üstten görünüşe taşıyorum. Hemen yan görünüşe taşıdım. Şu anda L oluştu. L oluştu. Fazlalıkları sileyim bir yandan da.
Evet. L'miz şurada. Şimdi 2 numaralı yüzey. 2 numaralı yüzey nereye gidiyor? Sol köşeden şuradan başlıyor. L'nin şu ucundan başlayıp yukarıya doğru gidiyor. Nerede birleşiyor L'nin bu kenarıyla? Şurada bu köşe 5 milimetre aşağıda bir noktada birleşiyor. Hemen işaretliyorum. 5 milimetre. L'nin bu üzerindeki üçgen 2 numaralı yüzeyin gidiş yönü bu şekilde. Ve arkada geriye kalan bize şu 3 numaralı alan. 2'nin 2 numaralı üçgenimiz ve onun üzerinde bir yamuk diyebileceğim bir 3 numaralı alan var. O da kendiliğinden oluştu. Buradaki eksik kalan şey üçgenin tepe noktasını yan görünüşe taşıdık. Hemen koyulaştırmaya başlayayım ben. Hemen dik çizgilerimi tamamlıyorum. Ve sağ yan kenar en son. Ve bu üçgenin şu sırtındaki doğruyu çizip ön görünüşü tamamlıyoruz. Evet, ön görünüşümüz tam. L yüzey, üçgen yüzey ve onun üzerinde bir yamuk. L yüzey, üçgen yüzey ve L üzerinde bir yamuk alan var. Evet, şimdi üstten görünüşe geçiyoruz. Üstten görünüşte ne göreceğiz? Bir L yüzey ve iki tane üçgen. Buna A diyelim. Şuna A yüzeyi olsun. Şu B yüzeyi, bu eğri olduğu için şu yüzey aynı zamanda üstten görünüşte de gözükecek. İki tane de üçgen var birbirine kapalı vaziyette. L'mizin kenarları ne kadar? 9'ar milimetreydi. Hemen şu köşemiz üstten bakışta şurası. Şu köşe burası. O zaman L'nin bir kolu devam ediyor. Zaten şu kolu bulunmuş. Bizim şuraya 9 milimetre ölçü koymamız gerekiyor. 9 milimetrelik bir ölçü koyuyoruz. L'nin köşesini belirledik. Katlama çizgisine kadar taşıdık. Parçamız ne kadar uzunlukta? Şu uzunluk buradan aşağıya doğru ne kadar? 27 milimetre. Hemen onu işaretleyeyim.
27 milimetre ve burayı tamamlıyorum. Kapatıyorum. Fazlalıkları hemen siliyorum. Evet, şimdi L oluştu. Yukarıdaki A yüzeyi oluştu. A yüzeyi oluştu. İki tane üçgenimiz var. B ve C. Nerede birleşiyor bu üçgenler? Nerede? Uzak köşeden şu L'nin iç köşesine doğru geliyor. Uzak köşeden L'nin iç köşesine doğru. Yani buradan şuraya köşeden köşeye bir çizgi çizdiğimizde bunu oluşturmuş olacağız. Direkt koyulaştırıyorum. Bu çizgi üçgenlerin şu sırtındaki ayıran o sırt çizgisi. Şimdi gerisini tamamlayayım. L'nin bir kolu ve parçamızın son kısmı. Şimdi sol yan kenar. Burası şurası oluyor. İki doğrunun birleşmiş hali. L'mizin şu kenarı. Üstten görünüşte burada. Ve L'nin arka kenarı şu kenar. Şurası. Evet, üstten görünüşümüzde tamam. Bir tane L yüzey ve onun içerisinde iki tane üçgen. L yüzey ve iki tane üçgen. Şimdi buradan kenarları yan görünüşe taşıyalım. Köşeleri. Hemen 90 derece dik çıkıyorum. 90 derece dik çıkıyorum. Fazlalıkları siliyorum. Evet. Şimdi üstten görünüş çizdik. Yan görünüşteyiz. Yan görünüşte ne göreceğiz? Şuraya X diyelim. X, bir tane Y ve bir tane Z yüzeyi. Aslında ön görünüşün ayna görüntüsü. Bir L yüzey, bir üçgen yüzey ve onun üzerine bir tane yamuk yüzey. X, Y, Z'yi çizeceğiz. Şimdi zaten getirdik L. Ondan sonra üçgen yüzeyin tepe noktası, yani birleşme yeri nerede? Buradan geldi buraya. Bitim yeri alt kenarda, L'nin alt kenarında. Geri kalan kısım koyulaştırma. Hemen koyulaştıralım. Öncelikle üçgen yüzeyin sırt çizgisini tamamlayayım.
Bu sırt çizgimiz. Şimdi şuradaki L'mizi hemen dik çizgilerini tamamlayalım. Ve yatay olan çizgilerimiz. Evet. Ön görünüş ve yan görünüş birbirinin ayna görüntüsü gibi oldu. Üstten görünüş ise parçamızın şekline göre bu şekilde. Evet.